Sevdana gönül verdim düşürdü beni dillere Aşkına yürek verdim savurdu beni yerlere Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor şu gönlüme Yar beni can o beni sakla beni her şeyine Sevemem senden başka gözüm arar gözlerini Dil söyler kalbim ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor bu can bu beden tene daha da acı veriyor geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor gelmediğin gün için bu can her gün ölüyor bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor bu can bu beden tene daha da acı veriyor Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor Gelmediğin gün için bu can her gün ölüyor Sevemem senden başka gözüm arar gözlerini Dil söyler kalbim ar, yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini Atamam ah, atamam, sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini Atamam ah, atamam, sen olmayınca yapamam